Evet. Yavaş, bu güzel.
Kanka kaçacak.
Bekle bekle bekle. Bekle bekle.
Sıkma sıkma sıkma, kaçacak, boş ver dur. Yorulsun belki.
Tamam geldi geldi geldi, acele etme. Büyük. altmış santim. Bekle altmış santim. Bekle bekle, ip, ip küçük.
Burada kurtuldu, burada kurtuldu.
Alsana şunu bir alsana.
Sen tuttun.
İşte bu.
Oo, dur dur dur, gözüksün gözüksün. Hay Allah'ım, sonsuz şükürler olsun ya. Çok iyi ya. İyi ki kalamayı açtık. Kopartacaktı. İyi ki açtık kalamayı. Çok sıkıymış kalaman. Uf.
Şu gülüşe bak abi.
Oo, süper.
Dur şuraya bırakayım da biraz zıplasın.
Ama ölür, kafa travması alır.
Alayım mı?
E, salalım da dur.
Almayacağım beni.
Dur alayım alayım.
Gel.
E, malzemeyi dur. Bırak kanka o zaman, ne yapalım?
Beni çekme.
Dur yere bırak. Yere bırak dur. Sakinleşsin biraz. Oğlum dur lan, dur dur dur. Dur dur bırak bırak dur, şöyle yapalım. Dur sakinleşsin.
Ne videoyu çekiyor öyle bir şey yok.
Şu an videoda değil mi?
Evet.
He.
Çalışmıyor bir de süre yazmıyor mu?
Yazıyor yazıyor tamam. Çok iyi. Hemen gripleyelim o zaman bunu.
Kapatacak yine.
Kanka bu ondan büyük sanki ya.
altmış santim var kanka bu.
Nasıl ölçeceğiz bunu?
Dur.
Nasıl yapalım?
Griple sen. Griple. Videoyu da çekmiyorsun ki.
Aç abi. Çekiyorum abi dur. Of. Of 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 of.
Ben şöylerim bir iki.
Of. Nefes alsın bari ya. Hayvana eziyet ediyoruz.
Videoyu çekiyorum. Nereye tutuyor?
Çekiyorum. Çekiyorum ya. Dur nefes alsın.
Aldı. Fazla gezdirme bırak. Ver kamerayı bana.
Kamerayı vereyim. Sonra bir video, salım videosu yapalım. Birkaç fotoğraf çekilelim.
Gel boyunu ölç. Salalım. Bir tane daha tutayım bari ya.
Sana vereceğim, sen tutacaksın bir tane.
Evet. Ölecek kanka, kuyruk şey yamuluyor.
Ölmez ölmez, bunu bunu bırakacağız. Ağzı dur oğlum, dur dur, sakin ol. Şimdi boy e, senin kamıştan ölçelim, tamam mı?
Getir.
Of. Of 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 of.
Elini al ama. Elini al, şey kamışı alma onu. Al buraya koy. Dur senin fotoğraf videonu çekeyim şöyle. Videodan fotoğraf alırız. Hangi yazıya kadar geliyor? N'ye kadar değil mi?
Ninja. Ninja'nın ortadaki neye kadar geliyor bak. Ninja. Bir de büküldü ama bu.
Tamam.
Yere koyalım mı kamışı?
Koy.
Şey yap makineyi, dur. Dikkat et abi ucuna.
Koy.
Kuyruk da mis gibi.
Çok çektim. Heh, tamam. Bak şuradan nereye geliyor biliyor musun? E model. Modele kadar geliyor. Model no.
Tamam abi.
Tamam. Sen de pozunu ver. Al. Dur. Fotoğrafını mı çek?
Şükür. Son dakikada senin kamış
Çok yaklaşıyorsun kankam benim. Geri git.
makineyle denedik. Oğlum dur, sakin ol. Sakin ol dur. Dişler de bak. Dişleri de gösterelim. Hayvana daha fazla eziyet etmeden e, bırakıyoruz. Söz vermiştik. yüz santim de gelse bırakacaktık.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur oğlum dur. Ağzın kırılmasın. Hadi. Gidersin sen. Eşek kadar turnasın oğlum.
Bırak kendine gelsin hayvan. Bırak. <laughs> Bırak gider o.
Vurduralım mı geçen günkü gibi?
Ya gider gider canlanır. Bırak hiç elleme, o canlanacak. O şoka girir şu anda.
Lan ziyan olmasın hayvan.
Çıkarma sudan. Kanka gene aynı hata yapıyorum. Bırak kalsın ya.
Yok almayacağım. Niyetim yok. Kesinlikle almayacağım da.
Tamam da oynuyorum, bırak kalsın.
Şöyle birkaç kere su, su alsın ağzına.
Öldü gene. Gene öldü ama.
Yok ya yok.
Al video sende bundan sonra. Ben balık tutacağım.
Tamam. Al devam et. Evet topladı topladı gidiyor gidiyor. Çok iyi gitti. Tamam. Savagegear jigle tuttuğu göldeki ilginç balık Gökçenaz ya da akbalık bilmiyoruz. Jig beş gram Pink Zebra Glow savagegear. Balığın boyu ee, ne kadar diyelim? El kadar.
Şöyle yapalım.
Salıyor musun? Hemen ölmeden.
Daiwa'nın D'sinin azıcık yukarısı.
Tamam. Salıyor mu? Ölüyor gibi. Suda.
Dokun istersen bir kere.
Abi deniz balığı gibi biraz ya hissi.
O balık bu balık işte.
Hadi bakalım git. Hop. Güle güle. İyi yaptın. Rast gelsin.
Bugünkü tür, yeni türümüzü öğrenmiş olduk ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Aynen.
Göreceğiz.
Aynen yüzünde gözükmüyor ama neyse şöyle yapalım.
Neyse hayırlısı kanka. Hadi rast gelsin.
Heh.
İyi yerde atmışsın ama kusura bakma kanka.
Hadi bakalım. Tamam olsun. Bakalım.
Hadi hayırlısı.
Devamı rast gelsin.
Güneşi önüne al. Bu sefer doğru söylüyorum. Arkana alma güneşi, önüne al. Ben de gölge yapmayayım.
Balık hırçın.
Ee,
Görelim, yemi de görelim. Nasıl yuttuğunu da görelim.
yem savagegear on dört gram.
Bir saniye. Netleştim.
İlk çentiği takınca geldi. Yalnız bu tehlikeli bir şekilde yutmuş. Hemen.
Sen de aldın aga.
Aga aldık be.
Bak bak turunculuk var gene bak.
Aynen, buranın balıklarında güzel bir özellik. Dur oğlum, dur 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 bırak.
Çok çok güçlü değil mi?
Bırakacağız lan. Oğlum daha büyüğünü tuttuk, bu kadar çırpınmadı ya. Bizim balıkta bir sıkıntı mı vardı acaba o gün?
O ben tutulup salınmış kanka.
Eyvah, dili de gitmiş. Şimdi dur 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 dur. Videonun saniyesinden yiyor ya. Dili tutulmuş hayvanın, dili dili.
Nasıl bir cezbetme yaptıysan kanka.
Hı. Şimdi
Hemen salım videosu yapalım.
küçük bir balık, hemen bırak.
Bir saniye, bir saniye netlemedi. Ölçeceğim bunun boyunu, salacağım hemen.
Ee, bottan büyük tabanından. Ya da nasıl diyelim? Ee, yirmi üç, otuz üç ya da otuz beş. kırk bile yok yani. Güzel gitti. Tamam kanka hadi. Onat güzel bir turna yapıştırdı.
Çok güçlü. Çok güçlü.
kırk santimi var.
Çok güçlü kanka.
Var var var. Dur hemen gördüğünüz gibi. Var var.
Maşallah. Şöyle ölçelim hemen.
Maşallah hemen.
Şu dipten.
Evet şöyle.
Kırmızı çizgi. Ulan hep çizgide ha. Şura.
Sipariş üzerine.
Hey maşallah.
Maşallah kanka.
Hadi gel.
Güzel.
Şuradan.
Hemen dur seni de bir göstereyim. Dur dur sen de gözük.
Bugün ayın yirmi biri.
yirmi bir Kasım
yirmi bir Kasım'da salıyoruz.
iki bin on dokuz. İade.
Suyu görür görmez.
Dayanamıyor hayvan. Küçük. Bırakıyoruz. Evet evet evet. Aha burada. Nereye gitti? Orada duruyor. Neyse tamam. Devam rast gelsin. Alan kaşığı da gösterelim. Video kapanmadan. Evet. Nerede kaşık?
Burada burada.
Evet. Maşallah. Portfish willy. Yok willy değil.
Portfish.
Güzel bir kaşık. yirmi gram. Devam rast gelsin. Küçük bir turna geldi.
Balığı yalnız göster, yan gösteriyorsun. Götünü gösteriyorsun ama.
Gözüküyor mu?
Tamam şimdi gözüküyor.
Heh, küçük bir turna geldi. İade ediyoruz. Büyüsün de gelsin. Hadi bakalım.
<laughs> Sahi.
Kendisi gitti. Tamam, rastgele. Yapıştırdı. Şimdi yanına gidiyoruz. Sakın! Sakın taktım deme.
Getir. Getir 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 getir. İşte bu. Evet. Kardeşim seni tebrik ediyorum.
Ha. İşte bu. Ayın kaçı?
Sonunda.
yirmi beşi.
yirmi beş Kasım.
yirmi beş mi oldu? yirmi beş. Hey maşallah.
Uf.
Ah.
Yutmuş mu lan komple? Ağzı kanıyor.
Vallahi kanka kopmuş da olabilir ha.
Sahte nerede?
Sahteye bak. Bak bakayım.
E, sahte olmadan gelmez ki bu.
Ağzı kanıyor. Bir bak bakayım şeye. Kanka. Şöyle bir çeksene beni.
Şu an videodayız zaten.
Çok iyi ya.
Şu an videodayız.
Şöyle.
İstersen grip vereyim, grip sok ağzına.
Yok.
Fotoğraf çekil.
Sahte nerede ona bakacağım. Sahteye baksana, ağzındaysa ona göre tutacağım kanka. Salacağım çünkü hemen.
Abi Allah ağzında olamaz çünkü sen.
Tam burada.
Ha burada burada.
Aga. Gel boyunu ölçelim.
Malzeme burada. Helal başkan. Yapıştırdın turnayı. Evet. Çok güzel.
Salla, sallama, sallama.
Aman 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 dur oğlum dur.
Sallama aga, dur.
Dur dur dur.
S, S, bir dakika.
Style Y'ye kadar.
Y'de.
Evet. Tepeden de çekiyorum.
Çek.
Bu da style. Tamam. Tamam.
Hadi bismillah. Işık nereden güzel salayım.
Evet. Allah her yer aynı. Şöyle iyi. Böyle iyi. Böyle iyi. Dur seni de göstereyim. Dur. Tamam. Gözüküyor.
Hadi aga.
Gözüküyorsun. Biraz ağzı kanamış ama o toplar onu.
Kardeşim büyü de gel.
İnşallah büyür.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Gözük kanka, bu selam ver. Evet gözüküyorsun. Tamam. Anam. Dur. Çekeyim çekeyim. Gitti. Evet gitti.
Ay, aldık be.
Tamamdır.
Kanka darısı başına.
Amin amin. Hadi.
Vap, vibrasyon ya. Pembe vibrasyon ya.
Vibrasyon kırdı. Kırdın şeytanın bacağını. Fena kırdın. Hadi bakalım. Devamı rast gelsin. Lan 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 lan.
Ya.
Dibe girdi. Geliyor. Alayım mı kıyı?
Sen...
Nasıl alacağız?
Ben alayım mı?
Dur sana zahmet. Ey maşallah sağ olasın.
Farun balığı.
Lan senin duaların hemen kabul oluyor oğlum, sen var ya. Mübareklik var sende. Darısı başına dedin. Anında vurdu lan.
Nasıl?
Kanka süper.
Maşallah.
Eyvallah ya, sağ olasın.
Allah razı olsun.
Abi senden Allah razı olsun ya.
<laughs>
Dedin ki şey, inşallah sana da nasip olur dedin. Anında vurdu. Ha, hemen hemen
Sal. Ölç, ölç boyunu.
ne kadar bu? Yok ya.
Biraz kaldır kanka. Bak kuyruk var.
Heh.
Ee, süngeri bitmeden bir santim önce falan. kırk falan.
Tamam. Salım videosu yapalım hemen.
kırk yapalım, hemen salalım bunu. Hiç fotoğraf çekmedim.
Ver istersen kamışı.
Aynen. Dur oğlum. Seni salacağız. Aptallık hırçınlık yapma. Adamın canını sık.
Seninkiler niye böyle kanka sakin oluyor? Değilmiş.
İyi lan, bu sefer ağzına koydum ki şey olsun. Tamam. Gördüğünüz gibi. Kanka çok teşekkür ederim.
Bir saniye seni çekemem.
Sağ olasın.
Heh. Sen sağ ol kanka. Allah razı olsun senden de. Valla.
Eyvallah, sağ ol ya.
Verme senin vibrasyonu tutamazdık.
Hadi oğlum. Ah işte bu ya.
Tatlı tatlı gitti. Bu kadar.
Eyvallah, sağ ol ya. Çok sağ ol. Teşekkürler.
Devamı gelsin inşallah.
İnşallah. Hadi kanka. Malzeme.
Çok güzel gösteriyorsun.
Heh. Ölçelim mi?
Ölçelim hadi.
Metre burada.
Burada mı? Burada mı? Gel. Gel buraya. Tutuyorsun. Ya hani tutuyordun? <laughs> Ama bu etli kanka kalın.
Hmm. elli yedi. Değil mi? elli yedi elli sekiz.
elli yedi.
Kanka buradan başlat videoyu. Başlattın mı? Evet. Bugün yirmi yedi Kasım mı?
Galiba.
İşte e, çarşamba günü, Kasım'ın son haftası. E, akşam suyu doksan dakikalık bir süremiz vardı. Geldik. Vibrasyonla denedik denedik. Perch geldi. Turna gelmiyordu. Vazgeçecektik. Son dakikada geldi. Şimdi salıyoruz. Daha fazla yormuyoruz. elli yedi santim, elli sekiz santim. İnşallah ağzı biraz yara aldı.
Bırak bırak. Hiç oynatma kanka. Bırak o gitsin yavaş yavaş. Bırak o canlanır. Gider o. Heh. Oh maşallah.
İyi gitti. Darısı başına kanka. İnşallah daha büyüğünü yakalarsın.
Sahteyi vermedin ama hadi hayırlısı.